Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar, aman aman aman. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar, aman aman aman. Ciğerim yanıyor yar yar, gözlerim aklar. Ciğerim yanıyor kurban, gözlerim aklar. Benim zalim derdim cihanı yakar, aman aman aman. Benim zalim derdim cihanı yakar, aman aman. Gezme ceylan bu dağlarda, seni avlarlar. Anadan babaydan yardan ayrı koyarlar. Gezme ceylan bu dağlarda, seni avlarlar. Anadan babaydan yardan ayrı koyarlar. Sazın var mı Ahmet abi sazın?
Dararan.
Ver abi.